Milas İlçe Müftüsü Yusuf Yaşar, Berat Kandili'nin önemini, anlamını ve neler yapılması gerektiğini TV48 ekranlarına anlattı.
Hayırlı günler diliyorum. Berat Kandilimiz mübarek olsun. Berat Kandili 3 aylar diye bildiğimiz mübarek Recep, Şaban ve Ramazan ayının tam ortasında yer alan bir gecedir. Bu gece Berat Gecesi Recep ayının ilk Cuma gecesi olan Regaib gecesi, 27. gecesi olan Miraç gecesi ve ondan sonra da işte Şaban ayının 15. gecesi içerisinde yer almaktadır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde bu gecenin geceyi ibadetle geçirin, gündüzünde de oruç tutun diyerek buyurmuştur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize bu geceyi tanıtırken bu gecenin bir rahmet, bereket, mağfiret mevsimi olduğunu bize anlatmaktadır. Tabi Berat Gecesi'nin kelime anlamına baktığımızda hani biz mahkemelerde deriz ya, bir insan hakkında bir dava, bir iddianame hazırladığında beraat etti deriz. Yani kurtuldu deriz. Berat kelimesinin anlamı da temize çıkma, kurtulma demek. Neden temizlenme, kurtulma? Borçtan, suçtan, cezadan, günahtan uzak kalma. Bu tarz şeylerden uzaklaşma, beratını alma anlamına gelmektedir. Dolayısıyla Berat Gecesi adeta günahlardan kurtuluş gecesidir. Yani ne demek? Bizi günahla buluşturan her türlü bağdan uzaklaşmak, her türlü bağdan kurtulmak demektir. Peki insan bu dünya hayatında yaşıyoruz, hepimiz faniyiz, ölümlüyüz. Yarın ahirette, ebedi ahirette yaşayacağız ve hesabımızı orada bütünüyle Allahü Teala'ya vereceğiz. Orada hesabımızın kolay olması için ne yapmalıyız? Dünya hayatında günahlardan arınma, günahlarla aramıza mesafe koyma, bunu başarabilmeliyiz. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz o günden bahseder. Yani ahiret gününde hesapların görüldüğü, amellerin mizanda tartıldığı o günde يَوْمَ تَجِدُ كُلُّ نَفْسٍ مَا عَمِلَتْ مِنْ خَيْرٍ مُحْضَرًا وَمَا عَمِلَتْ مِنْ سُوء diye buyuruyor. Yani o gün insanoğlunun iyilikleri de, kötülükleri de, hayırları da, şerleri de yanında hazır bulunur. Peki insanoğlu ne ister? İyiliklerinin yanında durmasını, etrafında pervane olmasını ama kötülüklerinin kendisinden uzak olmasını ister. Bunu nerede gerçekleştireceğiz? Bunu bu dünyada gerçekleştireceğiz. Günahımızı ne kadar azaltırsak, günahlarla aramıza bu dünyada ne kadar mesafe koyarsak o kadar kabirdeki hesabımıza kolay olur, ahiretteki hesabımıza kolay olur. Sevgili Peygamberimiz bu geceyi ibadetle geçirmiştir.
Hazreti Ayşe validemiz bize anlatıyor. Peygamberimiz bir gece vakti kalktı, namaz kıldı, uzun süre Kur'an-ı Kerim okudu. Sonra rüküye gitti, secdede çok uzun süre kaldı. Hatta ben bir şey oldu zannettim düşüncesiyle ayağına dokundum. Ayağının kımıldadığını görünce rahatladım diye buyurmuş. Peygamberimiz işte o esnada, yani secdede iken dua etmiştir. Bu anlamda bu Berat Gecesi duasıdır. Peygamberimiz buyurmuş ki secdedeyken, Allah'ım azabından affına, gazabından rızana sığınıyorum. Senden yine sana yöneliyorum. Senin şanın yücedir ya Rabbi. Sana yaptığım senayı senin kendine yaptığım senaya denk bulmuyorum. Sana gereği gibi hamd etmekten de acizim ya Rabbi diyerek Peygamberimiz böyle dua etmiştir. Bu da aynı zamanda Berat Gecesi duasıdır. Berat Gecesi ile ilgili hadis-i kutsi'de de şöyle buyurulur. Şaban ayının 15. gecesini ibadetle geçirin diye buyuruyor sevgili Peygamberimiz. Ondan sonra Rabbimizin bu gecede dua, istek ve niyazlarda bulunmanın önemini anlatırken benden rızık isteyen yok mu ona rızık vereyim. Şifa isteyen yok mu ona şifa vereyim. Ne türlü derdi olan varsa istesin ona istediğini vereyim diyerek bu gecenin öneminden bahsediyor. Bu hadis-i kutsi bize şunu anlatıyor. Kulun kendisini Rabbine arz ettiği her an çok değerlidir, çok kıymetlidir. İşte bu Berat Gecesi de bu anlamda çok değerli bir gecedir. Hani kul Rabbine yönelirse, Rabbim derse her türlü isteğini Rabbine arz edebilir. Rabbimize buyur kulum demeye hazırdır. Yeter ki bizler içtenlikle Rabbimize yalvararak, yakararak ne yapalım? Dua edelim.